Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün elimizde iki tane soru var. Birisi eşkenar üçgen sorusu, diğeri ikizkenar üçgen sorusu. Eşkenar üçgen sorusuyla başlayalım. Şimdi bu ABC üçgeni bir eşkenar üçgenmiş. Eşkenar üçgense eşkenar üçgenin özelliği şuydu. Bu bütün açıları 60 derece eşitti. Ve bütün kenarları uzunluğu birbirine eşitti. Yani hepsinin 10 olması lazımmış. Burası da 10, burası da 10. O zaman burası 7 ise buraya 3 kaldı. Burası 2 ise buraya 8 kaldı. Şimdi ben şu EDC üçgeninde iki tane uzunluğu biliyorum ve bu iki uzunluğun arasındaki açıyı biliyorum. O zaman burada benim kosinüs teoremi uygulamam lazım. Kosinüs teoremi bana diyordu ki x kare eşittir 8'in karesi artı 3'ün karesi eksi 2 çarpı 8 çarpı 3 kosinüs 60, yani aradaki açı. Şimdi kosinüs 60'ı unutan arkadaşlar için şuraya üçgenimizi çizelim, hatırlayalım. Şimdi burası 60, burası 30 olsun. 30'un gördüğü 1 ise 90'ın gördüğü 2 oluyordu arkadaşlar. Burası da kök 3 oluyordu. Kosinüs 60 demek komşu bölü hipotenüstü, yani 1 bölü 2. Kosinüs 60 1 bölü 2. Şimdi gidelim yerine koyalım. X kare eşittir 64 artı 9 eksi 2 çarpı 8 çarpı 3 çarpı 1 bölü 2. Bu 2 ile bu 2 sadeleşsin. O zaman elimde şu varmış. X kare eşittir 64 ile 9'u topladığım zaman 73 eksi 8 çarpı 3'ten de 24 geldi. Yani x kare 49'muş. Buradan x'imiz 7 geliyor. Zaten bize x'i soruyordu. Cevabımız 7. Şimdi ikinci soruya geçtiğimizde bu ikinci soruda da bizden bir tane üçgen çizmemizi istiyor. Ve bu üçgenimiz dik bir üçgenmiş. İkisinde de A'lar ortak olduğu için dikim A'daymış. Şöyle bir üçgen çizelim. Burası A olsun. Burası B. Şurası da C olsun. Şimdi diyor ki bana bir tane D noktasına ihtiyacım varmış ve B ile C'nin ortasında olacakmış. Şöyle bir nokta alalım. Burası D olsun. Şurayı da şöyle birleştirdim. Şimdi diyor ki AB AD eşitmiş ve bunlar 3 santimmiş. Şuranın dik olduğunu unutmayalım. Soruda vermişti. Burası 3 birim. Burası 3 birim. Şimdi biz ikizkenar üçgende şöyle bir özellik biliyoruz. Buralar üçer birimse, yani eşitse buradan indirdiğim dik burayı iki eşit parçaya ayıracaktı. Bakıyorum BD'yi de 2 santim vermiş. Çok güzel. Bu indirdiğim kesene H diyeyim. Burası 1 birimmiş. Burası 1 birimmiş. Toplamı 2 santim oldu. O zaman bakın AHD dik üçgeninde şunu fark edeceğiz.
Şuraya h diyelim. H'ın karesi artı 1'in karesi eşitmiş 3'ün karesini burada Pisagor uygulayabilirim. Çünkü dik üçgen bu. O zaman buradan h kare 8 geldi. H buradan kök 8'miş arkadaşlar. Sonra bana neyi soruyor? CD x'miş. CD'yi de geldim. X'imi yazdım. Bana burayı soruyor. Şimdi burada şunu fark edeceğiz. Dikten dikinmiş. Dikten dikinmesi Öklit'in kuralıydı. Öklid'i de şöyle hatırlayacağız. Eğer elimizde dik bir üçgen varsa ve bu dik üçgenden dik iniyorsa buraya h, buraya p, buraya da k diyelim. H'ın karesi eşittir p çarpı k diye bir kuralımız vardı. O zaman yine elimizde dikten dikinmiş. O zaman yerine yazalım. Biz h'ı kök 8 bulmuştuk. Kök 8'in karesi eşitmiş 1 çarpı 1 artı x'e. Benim buram p, buram k oldu. O zaman 8 eşittir 1 artı x'ten x'imiz de 7 geldi. Cevap C. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.